Esenler'in en iyisinde bursluluk sınavı heyecanı başladı.
Bu sınavla beraber en iyileri seçmekle birlikte başarıyı ödüllendiriyoruz.
Sınavımız başladı. Öğrencilerimiz şu an optiklerini dolduruyorlar. Öğretmenlerimiz son kontrollerini yapıyorlar. Hepsine başarılar diliyoruz.
Bursluluk sınavımızdan sonra öğrencilerimize dikkat testi uygulayacağız. Bu testimiz Bourdon B2 dikkat testi olarak geçmekte. Öğrencilerimizin dikkat seviyesi hakkında bizlere fikir vermektedir.
Sınavım öncelikle güzel geçti. Mutluyum. Bir denemeyi daha atlattım.
Gayet güzeldi. Sayısalım normalde daha iyi ama sözelim daha güzel geçti. Zor sorular vardı, kolay sorular vardı ama benimki genel olarak baktığımda güzel.
Sınav orta zorlukta bir sınavdı. Sadece matematikte bazı sorular zorladı.
Sınav güzeldi. Yüksek puan bekliyorum açıkçası. Matematik bir tık daha kolay olsaydı daha iyi olabilirdi aslında. Yani benim için güzel bir deneyim oldu açıkçası.